Ya oğlum biz asıl hikaye zaten support olarak da carryleyebilmek. Şimdi şöyle desteğe gelelim abi. Şimdi 3'e kadar beni taşı bakayım oğlum. 3'te ben seni taşırım. Fıy! Oğlum nasıl minyon yapmaktır o? Evet, demek ki kötü ADC ile lane nasıl kazanılır adlı videoymuş bu. Oğlum zaten bunların ikisini ben almadım mı? Adam daha minyona düz vuruş atmamış. Vallahi. Hop onu da kaçırdı. Huu. Güzelmiş. Vallahi sağ ol kankam, sağ ol. Vallahi bu maç ibretlik olacağız. Oh, W'yu da boşalttı. Oğlum o W kaç mana, senin haberin var mı? O iki tane minyon kesti, temiz. Vur kahpe, vur kahpe. Tertemiz. Hop temiz dız. Oğlum Talon beni kesti dedim. Gerçek anlamda. Talon beni kesti dedim. Support'uz ama hepinizin anasını ağlatacağım. Oğlum zaten ADC bak. Şifa girmesi gerekiyordu. Şifa girmedi. Şifa girmiş olsa hani orada zorlanmazdık bile. Ben tık tık bineği alırdım. Ne o ölürdü ne ben onu öldürtürdüm. Hem de adamları 3 ve 2 de keserdik. Onda bir problem yok. Tamam, minyon wave'i bize çok güzel geliyor. Support maport değiliz lan. Minyonlar da biz alacağız. AFK da kaldı. Oğlum beni mi sınıyorsun ADC?
Oğlum bunun yanında Allah'tan ADC falan değilim ben.
Hepsini katledeceğiz. Sonra da nereden geldiklerini söyleteceğiz. Toynağına tükürdüğümün sefili. Buralara doyum olmuyor. Özgürlüğü olsun, tabiatı olsun, geberen gezginleri olsun.
Oğlum dur, hayvan gibi hasar yedin. Oğlum biz 6'da mokoko olacağız ha.
Kıpraşma.
Aa. Yaparım yaparım. Ben bu lane'i tek başıma alırım. Biz Kled'iz lan. Vur bakayım. Hop temiz. Allah bereket versin. 22 milyon 32 milyon. Aynı benim kadar kötü ADC oynuyor. Hop öldü. Taşırız yaparız. Ahri 03 4-2 Z var. Akali idare ediyor. İrelia zaten aptal çar. Boş ver, oradan hallederiz. Denge örtümüz bitti abi. 2 veriyordu, bu 5 veriyor, tamam. Haydi oğlum gelin. Hele bana bir vur ya. Beni bir gaza getir aslan ya. Şunu ben bir alayım hele. Dız. İbretlik ibretlik. Buna dive atamam. Atabilir miyim? Atamam ya. Attım.
Gelince tabanları yağlamak yok.
Benim üstüme E ile daldı. Hatası burada. Yok lan, sana minyon da yok. İblis. Gideyim şu denge örtüsünü çekeyim.
Kaçsaydım beni nereye tuamiral generali yapıyorlar?
Geldi. Asist asist asist. Dız. Güzel. O Angut ölsün. O Angut zaten yaptığı bir şey yok. Denge örtüsü hala support oynayacağız. İstedim hani binek gelmiş olsaydı E ile geri çıkardım veya E kesip ondan sonra flash atabilirdim. Bunlar ikisi de olabilecek seçenekti ama şöyle Tiamat alacağım abi. Mecburen, çünkü hikaye değişiyor. Gerçek anlamda değişiyor. Çünkü yanındaki ADC 0 normal şartlarda gerçekten şövalye movalye alacaktım. Kefaret alacaktım. Ama şuradan bir hasara ihtiyacım var. Bak adam gold almadığından dolayı abi.
Görüyor musun? Kazandığım altın azaldı. Yanımdaki Avel alamıyor diye. Yanımdaki Avel farm almıyor diye. Her şeyi inat supportuz biz. Yok yok. Hiç flash atmaya gerek yok. Çünkü adam güzel attı kombosunu. Hani biz supportuz eyvallah ama bu Avel support değil. Hani 42 CS'i bizi yapmış support halimizle. Hayırlısı bakalım. Deneyeceğiz. Şuradan haşmetli versen bana. Yeni başladı hikayesi yanlış da. Vur aslan parçam vur. Vur. Hadi bakayım. Düz vuruş falan attın. Asist kazandın. Mükemmelsin sen.
Bir rahat dur, gebereceğiz senin yüzünden.
Ah! Yapmıştım. Yapmıştım. Şu bir tane yakut kristalinin canı lazımdı ya. O Zed'i de biz indireceğiz. Bir problem yok. Hallederiz. Evet. Büyük VS. Büyük VS. ADC vs APC.
Ne güzel muhabbet ediyorduk, bu zibidiler geldi. Hem de davetsiz. Sakin ol kızım.
Kudurtacağım onları ya. Kafa kopartacağım ya elolarında. Hani bu ADC'den daha kötü bir ADC olabilir mi? Asla. Ahri 0-7. Topa geçti. Topta da pitliyor. Irelia 6-7. Shaco AP kasıyor Allah'tan. Hani bir şeyler yapacağım hala oyunda ama deneyeceğiz. Ben bu oyunu taşırım. Zed'i indirsek biter. Oğlum pek o kadar kolay değil ama. İndirdim.
Bir rahat dur, gebereceğiz senin yüzünden.
Support'la Zed'e tek attım. Kolaydı.
Şüphelerimizi haklı çıkarıyorlar değil mi?
Kolay. Haşmetli bitti. Haşmetli. Terak. Haşmetli. Ninja tabisi. Ondan sonra şimdi bir de kefaret. Olacak olacak. Halledeceğim.
Her şeyini alacağım.
Şu Akali'ye gideyim bir keseyim. 12 level ama idare ederiz. Ne yapıyorsun lan Akali ve Aveli?
Benimle alay mı geçiyor?
730 ilave hasar. Yani denge örtüsülük bir şey yoktu orada bence. Normal dümdüz kulenin hasarıydı. Şu kuleyi de indireyim abi. Bu kuleden de bir gold gelsin.
Noxus'un sınırları benim dediğim yerde biter. Kaçmaya kalkma kız! İkaz ettiydim. Etmedi miydim? Onları anlamaya çalışma. Yakala ve bas damgayı.
Aa, yapabilirim. O Q tuttu bu arada Akali'ye. Yalan o. Akali üstüme geldi belliydi çok rahat. Hani Q'yu attım, Q tuttu. Kefaret de bitti abi. Şimdi Sterak mı? Ne alırız? Şövalyeyi almayacağım abi. Şövalyeli bir takım yok. Kefareti aldık. Sterak akar ya. Allah, Sterak ölümün dansı. Akar. Burası da tamam. Şuradan ormana mormana da giren satayım. Hepsini al. Burayı da aç abi. Takıma komple gold veriyorum. Hayır oğlum, sur falan yok. Aveller. Oynayacağız.
Yağ dökmeye kalktılar.
Siz orayı bir salın bakayım aslan parçaları. Canımı sıkmayın benim.
Onu da ben alayım. Adam hani sanki bilerek intliyor. Öyle bir ADC.
Hop dedik hop, heyecan yapma değil mi?
Hop kefaretle de hasarımızı vurduk. Kefaretle hasar vurmayan da.
Haklayalım şunları sıkar.
Talon kovalıyorum. Hadi eyvallah.
Geri gel yoldaş.
Yok, ölümün dansı, ölümün dansı. Ne gargosu. Ölümün dansı bu kadar suikastçı takıma banko.
Hani arazime el koyacaktın? Ne oldu? Kurudun kaldın. Tabancalarla eğlenir, baltayla çalışırım.
İndir onu da. Oradan bir suikastçı daha geliyor.
Vura vura öğrettim.
Bu da gitti.
Kafa yarmadan kendime
Lan oğlum bu takımla barona mı girilir? Ben o topa girmem abi. Hayır, bu takımla ben barona falan girmem. Ejder var. Üstünde güzel para var.
geleceğim. Sonra da sen gelene kadar onları pataklayacağım. Sakin ol kızım, sakin.
Bunu da sat. Şuradan ölümün dansı. Artık fullüm fullüyüm abi.
Hani bir şey olmazdı.
Gitti. Devam.
Kalanları da gebertiriz. Ben senden başka takım arkadaşı tanımam.
Gel buraya gel.
Kımır kımır ne oluyor?
Sıradaki.
Vakti zamanında deliliğin de bir ağırlığı vardı.
Bu da gitti. Sıradaki. Bu da gitti. Sıradaki.
Şu dünyada benim olmayan bir karış toprak yok. Ha, daha el koymadığım varsa başka.
Yapabilirim. Yaparım ben bunu. Sağlamlıkta çek. Taşıyacağım, taşıyacağım. Ben yapacağım, ben yapacağım. Oğlum kled olarak 17 levelim. Adacağım 14 level. 2 dakika benimle oynamaları lazım ya.
Tez davranan hayatta kalır.
Bu da gitti. 18. Bu ejderi istiyorum. Hadi oğlum, ejder var. Gel buraya, gel buraya. Yapma oğlum. Yapma çocuğum, yapma. O tutuştura gider. Gargo kefaretten daha iyi olmaz mıydı? Yok, kefaret candır. Ya normal şartlarda solo olarak oynamış olsam tabii ki Gargo. Ama support, hani supportluk gururumuz bizim hala bir support olduğumuz gerçeğini değiştirmiyor bu. Ha bu arada kefareti de kendime aldım. Takıma falan değil yani. Ben böyle adama daldığımda falan. O da gitti.
Hop! Benim adım Başamirel Binbaşı Kled. Bey amca da senin babandır.
Bu da gitti.
Alıyorum alıyorum. Yapıyorum ben burayı. Vur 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 vur. Vur aslan parçam vur. İstedim ben bu maçı, aldım ben bu maçı. Bunu da aldım. Woohoo! Abi support Kled'le, oğlum cümlemi unuttum bak. Support Kled'le diyeceğimi Kled'le dedim. Support Kled'le 20 22 26 kill, 9 kere ölüm. Kaç K hasar? 53K hasar. 61K tanklama.